Sayın seyirciler, kolesterol ilaçlarının yararsız olduğu ve kullanılmaması gerektiği yönündeki açıklamalara Türk Kardiyoloji Derneği'nden yanıt geldi. Dernek Başkanı Profesör Doktor Oktay Ergene, bilimsellikten uzak olan bu açıklamalar kamuoyunda büyük tedirginliğe yol açtı. Halk sağlığı tehdit ediliyor dedi.
Yiğit Bey, kolesterol bir hastalık değildir.
Kolesterolü silip atmanız lazım.
Kolesterol hastalık değildir. Kolesterol ilaçları zararlıdır. Kimi uzmanların ortaya attığı bu iddialar sadece tıp dünyasında değil, halk arasında da tartışma yarattı. Türk Kardiyoloji Derneği basının karşısına geçti ve iddialara açıklık getirdi.
Kan kolesterol seviyeleriyle kalp damar arasındaki ilişki bir kere tartışılamaz. Statinler yüksek kolesterolün ve buna bağlı kalp damar hastalığının bilinen en etkili tedavi yöntemlerinden biridir. İddialar bilimsel temelden yoksundur.
Türk Kardiyoloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Oktay Ergene, yüksek kolesterolün kalp hastalığı riskini tetikleyen etkenlerden biri olduğunu söyledi.
Bilimsel verilere göre kan kolesterol yüksekliği kalp damar hastalığı yapar mı sorusu abesle iştigaldir.
Bir başka tartışma konusu da kolesterol ilaçlarının zararlı olup olmadığı. Profesör Doktor Oktay Ergene, yüksek kolesterol tedavisinde kullanılan statinin yararlı ve gerekli olduğunu söyledi.
Kökeni ne olursa olsun az veya çok yan etki. İşin ilginç yanı gösterdiği gibi statinler bugüne kadar bulunan ilaçlar arasında yan etkileri en az olanlardan bir tanesidir.
Uzmanların günde 2 yumurta, 4 kalem pirzola yiyebilirsiniz açıklamalarına da itirazı var.
Toplumun insanlarına yapılmış bir saygısızlıktır bu. Ben hastalarıma diyorum ki günde 2 yumurta 4 kalem pirzola yiyin, çok iyi gelir. Bu gerçekten çok ayıp bir yaklaşım.
Başta kardiyologlar olmak üzere tıp dünyası kolesterol konusunda kimi hekimlerin yaptığı açıklamaları bilimsellikten uzak buluyor. Türk Kardiyoloji Derneği bu konudaki iddia sahipleri hakkında suç duyurusunda bulunacak.
Halk sağlığını tehdit eden böyle bir söylemin mutlaka düzeltilmeye ihtiyacı vardır.
23. Uluslararası İstanbul Kısa Film Festivali'nde ulusal